Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Citroen C üç. Bugün bu araca yedek anahtar uygulaması yaptık. Anahtarları bu şekildeydi. Kumandalı anahtar yoktu. Ee, bu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. Açmasında kapatmasında herhangi bir sıkıntı yok. Bu işlem yaklaşık olarak e, yirmi dakika sürmekte. Yerimiz Alanya Mahmutlar'da. Eğer sizin de Citroen marka aracınız varsa yedek anahtar yaptırmak isterseniz ekranın sağında görünen telefon numarasından e, bize yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Güzel Oto Anahtar, teknolojik çözümler sunar.